Guten Abend, liebe Gäste, wir freuen euch aufs Beste mit Klamotten, Komödianten, die schon unsere
Ah, abimler!
Guten Abend, liebe Leute, Lachen ist das Motto heute. Tempo jetzt, die Zeit verrinnt.
Latif beyler, gel bavullarına yardım edelim.
Oğlum, aslanım benim.
Dur bakayım. Hoş geldin Latifciğim. Mı, mı.
Öpeyim abicim.
Ha, hadi öp bakalım.
Gözün aydın Sevtapçığım. Mı, mı.
Hoş geldin kızım.
Küs Fader sant başına da koy kız.
Sağ ol kızım. <laughs> Aslan gibi olmuşsun.
Sen güzel oldu çok Sevtap. Seitdem ich dich zum letzten Mal gesehen habe.
Bitti canım, bitti, bitti. Mı. Bir dakika, bir dakika. Canım benim.
Hadi yürüyün, yürüyün, yürüyün hadi, yürüyün, yürüyün.
Aslan oğlum benim.
Ee baba nasılsın bakalım, iyisin ha?
Alayım yenge.
Almanya'yı buraya taşımışsın vallahi Latifciğim. Hadi gel canım.
Otur.
Of çok yorul.
Sevtap, abinlere Nescafe yap bakayım hadi. <laughs>
Yaksana oğlum.
Ondan verme baba, öksürtüyor. Kız Petra, meine Zigaretten sind weiter.
Ja, ja.
Şu sigaradan bir tane de ben yakayım Latifciğim. Mersi danke canım.
Sen de geç Großvater.
Çekme, bir dakika, bir dakika. Sevtap kız, bırak kahveyi, koş çabuk.
Efendim?
Gel kız, resim çektiriyoruz, otur şöyle.
Achtung, alıyorum.
Achtung, alıyormuş. Ne güzel poz vermişim canım. Ya sanki artist gibiyim çıkmışım. Çok güzel ya. He? Çok da yakışıklı çıkmışım değil mi Latifciğim? Sen de fena değil, idare edersin yani. Heh, kıvır oğlum, aferin. Çok iyi yetişmiş çocuklar canım. Heh.
Bastık gaza geldim. Yugoslav'ı canavar gibi geçtim baba. Ee, araba da yüklü.
Helal olsun.
Ee?
Almanya'da işler kesat baba. Çok işçi çıkardılar.
Vay namussuzlar.
So
Ee, senin işin sağlam ya Latifciğim.
Benim patronum bir tane canım. Latif diyor da başka bir şey demiyor. Hoffman. Adam Türk dostu. Ona giderken şam fıstığı götüreceğim.
Aferin. Pastırma da götür. Kayseri pastırması. <laughs> Heh, kıvır oğlum. Tek ayak. Heh, aferin. Kız da iyi.
Kesin lan tepinmeyi! Gürültünüzden ne konuştuğumuz duyulmuyor! Defolun içeri!
Ama ne? Adam başını dinlesin biraz canım. Yoldan gelmiş yorgun. Tanıştığımıza çok memnun oldum Latifciğim. Bana müsaade, biraz işim var. Gel seni bir öpeyim. Canım benim. Öpeyim babacığım.
Güle güle evladım.
Kim bu herif? Sen onun nereden babası oluyorsun?
Sevtap'ın sözlüsü ya oğlum.
Sözlüsü mü? Ne zaman söz kestiniz benden habersiz?
Habersiz olur mu oğlum? Senin de rızanı aldık ya, telgraf çektin bize.
Ha, şimdi anlaşıldı. Postacı. Bu o postacı. Ben size ne yazdım baba? Kardeşimi postacıya mostacıya vermem demedim ha?
Tövbe billahi öyle bir şey yazmıyordu oğlum, sana yeminle.
Yahu ben Türkçeyi mi unuttum, yoksa delirdim mi? Sevtap! Sevtap kız gel buraya!
Oğlum!
Bu iş olmayacak baba. Yoksa hepinizi gaz döküp yakarım ha!
Efendim abi.
Öldürürüm kız seni! Öldürürüm!
Halt Latif, dur!
Çekil be!
Baba!
Adamı katil edeceksiniz be! Bana sormadan kız verirsiniz ha!
Nein Latif, nein!
Ulan ben de seni o herife verirsem, bana da Latif demesinler!
Bana ne? Bana ne, bana ne?
Bana ne ha? Bana ne ha?
Kendine gel oğlum!
Benden izinsiz bundan sonra odasından dışarı çıkmayacak baba!
Allah Allah! Niye çıkmıyor pencereye bu kız? Sevtap! Sevtap!
Kim bu?
Bilmem.
Sevoş!
Ne var?
Nişanlım yok mu?
Kim ulan senin nişanlın?
Yo, ağzını bozma bak.
Bozarsam ne olur lan? Ha? Bozarsam ne olur lan?
Kendine gel oğlum!
Bırak baba, bırak! Ulan öldürürüm seni! Beni tehdit mi ediyorsun lan? Bırak baba, bırak!
Oğlum!
Al ulan!
Oğlum!
Eniştene bunu yapamazsın.
Hoş! Enişteymiş!
Oğlum bırak.
Allah'ım hala konuşuyor bak! Bırak baba! Bırak! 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 Çekil be!
Nein, Latif, bitte!
Bırak! Al ulan!
Terbiyeli konuş, dava ederim seni. Koskoca bir devlet memuruna hakaret edemezsin.
Geberteceğim ulan seni!
Dur oğlum dur.
Bitte, Latif!
Allah!
Oh!
Bir daha buralarda dolaştığını görmeyeyim! Kırarım bacaklarını!
Gel oğlum gel.
Bunu da senin yanına bırakırsam bana da postacı Adem demesinler.